Oh. Oh. Nasıl Karsu? Ağlıyor.
Üstümüzden tır geçti resmen.
Vallahi öyle. Peki hadi kızım biz kalkalım da teyzenler biraz yalnız kalsın. Bir şeye ihtiyacınız olursa hemen ara beni Filizciğim. Sağ ol.
Aynen. Haber verin.
Hadi görüşürüz. Ben bir Karsu'nun yanına gideyim mi?
Bırak şimdi biraz kendi kendine kalsın.
Nasıl toparlayacak?
Zor olacak ama olacak.
İyi ki çocuğum olmamış.
Çok istiyordun.
Ay, şu yaşananları gördükten sonra... Yok yani yapamam. Anne Karsu'nun şu an çocuğu olmasaydı hiçbir derdi olmayacaktı. Hayır onları yük olarak gördüğüm için söylemiyorum tabii ki ama... Çok acı çekiyor anne.
Bakma sen anneliğin acısı bile güzel olur ama göğüs germek zorundasın işte. O da herkesin harcı değil tabii.
Anne bizim avukat iyi mi? Yani acaba böyle daha dişli birini mi bulsak?
Vallahi bilmiyorum ki. Karsu bir kendine gelsin de konuşalım.
Evet ya bir konuşalım böyle hemen her şey bitmiş havasına girmeyelim.
Doğru söylüyorsun. Yani dava sürüyor. Nihai sonuç değil bu.
Evet.
Merhaba, sabun paketlerini götürecektik.
Ha, gel Ömer.
Gel Ömer burada koliler.
Tamam, ben bunları arabaya yerleştireyim.
Anneciğim ben paketleri teslim edip geliyorum.
Tamam kızım hadi.
Bir şey olursa ararsın beni.
Tamam tamam hadi gidin siz.
Allah Allah.
Burası ama kapalı. Bütün gün açık yazıyordu.
Bir arayın isterseniz.
Tamam.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Kapalı.
Etraftaki esnafa soralım o zaman.
İyi hadi sen bir sor, ben de bir daha arayayım.
Tamamdır.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah Allah.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Irmak Hanım, adamlar galiba dolandırıcı çıktı ya.
Ne? Ne diyorsun ya?
Etraftaki esnafa sordum. Adamlar buraya açalı bir hafta olmamış zaten. Ya geldikleri gibi apar topar geri gitmişler. Ya bizim gibi bir sürü kişi de böyle koliyle gelip geri dönmüş.
Ay ama nasıl olur? Bana o kadar depolarının fotoğraflarını gösterdiler. E, sertifikalar yolladılar, dekontlar paylaştılar.
Hepsi sahte. Siz bu adamlara para vermiş miydiniz?
Verdim tabii ki. Ürünler için kapora istediler, verdim ben de.
Dekont yok mu?
Dekont yani uyduruk bir tane kağıt var, o olur mu?
Ya ben de bilmiyorum ki.
Ya ama bana bu ürünleri yolladılar. Bu adamlar nasıl dolandırıcı olur yani, çok saçma değil mi?
Bu ürünler de onların değildir ki.
Nasıl yani?
Ya çalıyorlardır. Ya size de büyük ihtimalle çaldıkları ürünleri verdiler. Ya bir nevi böyle çalıntı malları paraya çeviriyorlar işte.
Of Allah kahretsin. Son paramı verdim ben bu adamlara ya. Ne kadar salağım.
Ya üzülmeyin Irmak Hanım.
Ömer nasıl üzülmeyeyim? Zaten evde yas havası var. Ben evdekilere nasıl söyleyeceğim bunu? Ay resmen lanetlenmiş gibiyiz. Bu ne ya? Of.